Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. Yaşamın İncisi'nin bugünkü konuğu yaşam koçu ve İngilizce öğretmeni Gupse Çetin. Hoş geldiniz Gupse Hanım.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
Tabii, benim ismim Gupse Çetin. İki sene önce Akdeniz Üniversitesi İngilizce Öğretmenliğinden mezun oldum. İki senelik bir öğretmenlik tecrübem var. Geçen sene itibariyle Uludağ Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği yetiştirme ile alakalı bir yüksek lisans programına başladım. Bu süreçte bir dört beş senelik de bir yaşam koçluğu deneyimim var.
Yaşam koçluğunu birazcık açıklayabilir misiniz?
Tabii şöyle, yaşam koçluğu sizi bulunduğunuz noktadan bulunmak istediğiniz noktaya götürmeye yardımcı insana denir. Bu ne olabilir? Duygusal anlamda kendinizi stabil hissetmiyor olabilirsiniz. Bir şeye odaklanmakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Veya işlerinizi yeterince güzel gerçekleştiremiyor, güzel yapamıyor ve sonuç almakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Genel olarak yaşam kaliteniz kötü olabilir. Burada bunları düzeltmekte biz yardımcı oluyoruz.
Yaşam koçlarına peki neden gitmeliyiz ve koçlar bize nasıl destek olabilirler?
Şöyle, yaşam koçları çok önemli insanlardır. Neden? Hemen söylüyorum. Özellikle bu dönemde öğrenci, öğretmen ve öğrenci veli arasında bir sürü çatışmalar yaşanıyor. Ve maalesef öğretmenlerin koçluk bilgisi yok. Olması gerekiyor. Koçluk bilgisi olmadığı ve buna uygun bir müfredat da olmadığı için şu anda maalesef öğretmenler bu konuda öğrencilere yetemiyorlar. Buna yetemedikleri zaman ne oluyor? Öğrenciler çok stres altında kalıyorlar ve tabiri caizse hiçbir şeyi başaramıyorlar. Bu aynı zamanda yetişkinler için de aynı durum geçerli. Şimdi iş var, ev geçindirme derdi var, çocukluysanız çocuk var, bir sürü dert var. Bunun içinden nasıl çıkacağız? En etkili halimize nasıl geleceğiz? Bunlarla uğraşırken kendimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? İşte buna ulaşmak için yaşam koçları çok değerli ve çok önemli. Ne de yardımcı olabilirler? Kariyerinizi ilerletmede, bir kariyer oluşturmada, daha düzenli tertipli çalışmanızda, hedeflerinize kesin bir şekilde ulaşmanızda yardımcı olabilirler.
Ayrıca öğrenci koçluğu da yapıyormuşsunuz. Öğrenci koçluğunun içeriğini açabilir misiniz?
Tabii ki öğrenci koçluğunda öğrencilerin derslerindeki başarıları, kendi hayatlarındaki başarıları, onlara en uygun kariyer seçiminde yaşam koçları olarak yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda ödevleri, ödev kontrolleri, velilerin bilgilendirilmesi, velilerin ve öğrencilerin arasındaki ilişkilerin düzeltilmesi, ailelerin tabiri caizse daha iyi bir aile olması, jenerasyon farkını en aza indirip öğrenciyle velinin arasındaki aslında o uçurumu da kapatmaya yardımcı olur.
Peki yanlış inançlar nelerdir ve başarıyı nasıl etkiler?
Bir sürü yanlış inançlarımız var. Bu atasözlerinden gelip aslında içinde bulunduğumuz aile de şekillendirmiş olabilir. Mesela para aslanın ağzında.
Para kazanmak çok zor. Bu derslerin hepsinde başarılı olamam. Her şeyde mükemmel olmalıyım. Bu inançlar bizi bilinçaltımızda arkadan çalışarak, bu hani telefon nasıl şarjı hemen bitiyor arkada gereksiz çalışan uygulamaları silmediğiniz zaman aynı o şekilde çalışıyor. Şimdi ben size eğer sürekli şunları söylesem, para kazanamaz, ekmek aslanın ağzında. Disiplinli olmak için her şeyi çok zamanda yapman gerekir. Mükemmel olmak zorundasın. Bütün derslerini vermek zorundasın. Hayır, hiçbir şekilde dinlenmene izin vermiyorum. Ve bunları yaparken kendine de bakmak zorundasın. Spor yapmalısın. Çok iyi beslenmelisin. Süper, her gün üç litre su içmen gerekiyor. Bunların bir tanesini bile yapamazsan eksiksin. Şimdi ben size bunları <laughs> sürekli söylüyor olsam siz herhangi bir şey yapabilir misiniz?
Yapamam.
Ama bilinçaltınızda siz bunları kendinize söylüyorsunuz. Aynı şekilde yapamadığınız konu ne olursa olsun. Para mı? Eğer parada bir sıkıntı varsa demek ki parayla alakalı yanlış inançlarınız o öyle sizi beyninizde kodluyor demek ki. Eh, sürekli de bunu tekrar ederseniz maalesef para kazanamazsınız veya ben başarısızım, ben buna değmiyorum, ne gerek var şeklinde bunları tekrar ederseniz başarısız <laughs> olursunuz.
Koçluk eğitimini kimler almalı? Bu eğitim alanlara nasıl bir katkı sağlar?
Herkes, özellikle anne babalar, özellikle öğretmenler, özellikle iş insanları, direkt herkes. Neden? Çünkü bir, zaman planlamasında yardımcı olur. İki, hayatınızda maksimum verim almanızı sağlar. Üç, çocuğunuzla veya eşinizle maksimum anlaşma sağlar. Dört, kendinize daha iyi davranmanıza destek olur. Beş, kendinizi tanımanıza, kendinizi gerçekleştirmenize yardımcı olur. Altı, kendinizi tanıyıp gerçekleştirdiğiniz zaman yüzde yüz potansiyeliniz ortaya çıkar. Bu da ne demektir? Kendinize ve çevrenize maksimum faydayı sağlarsınız. Bundan daha iyi ne olsun? Herkes almalı.
Bir eğitimci olarak bu dönemlerde okullarla ilişkili olarak alınan kararları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk dönemde lise öğrencilerine öğretmenlik yaptım ve onların psikolojisini birazcık daha iyi anlama şansım oldu. Ve sürekli zaten öğrencilerin çoğunlukta bulunduğu platformları takip etmeye özen gösteriyorum. Öğrenciler çok kötü durumda. Okulun bir açıp bir kapanmasından rahatsızlar, hiçbir şeye odaklanamıyorlar ve ergenlik dönemlerinde oldukları için aslında sadece lise öğrencileri de değil, ilkokuldan üniversite sonuna kadar tüm öğrenciler aslında o içlerindeki enerjiyi atamadıkları için kendilerini kötü hissediyorlar. Bu zamanda da ne oluyor? Aile içi kavgalar başlıyor. Küçük şeylerden tartışmalar başlıyor. Verimlilik düşüyor, oyuna bağımlılık başlıyor. O yüzden ya çok daha iyi kararlar alınabilirdi diye düşünüyorum. En azından bir sistem kuruluncaya kadar eğitim birazcık durdurulup sadece online ilerleyebilirdi diye düşünüyorum. Herkesin kafası çok karıştı. Öğretmenler de demoralize ve öğretmenin demoralize olduğu hiçbir yerde eğitim gerçekleştirilemez diye düşünüyorum.
Son olarak meslektaşlarınıza, velilere ve öğrencilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Evet. Sevgili öğrenciler, lütfen kendinize iyi davranın. Ben bir öğretmen olarak sizin dersinize girmiş olsam da olmasam da bu dönemde, böyle bir dönemde öğrenci olduğunuz için sadece bu yüzden sizinle gurur duyuyorum. Veliler, lütfen öğrencileri anlamaya çalışın. Siz de o sıralardaydınız ve siz de o zorluklardan geçtiniz. İnanıyorum ve eminim ki hayatınızda şu an çok daha büyük zorluklar var. Ama lütfen bu sorunların çocuğunuzla aranıza girmesine izin vermeyin. Onlara olabildiğiniz kadar destek olun. Bu dönemde yapabildiğiniz kadar birlikte aktivite yapmaya çalışın. Bu temizliği beraber yapmak da olabilir, beraber bir pasta yapmak da olabilir. Lütfen onlarla zaman geçirin. Ve son olarak öğretmen arkadaşlarım, lütfen ama lütfen. Biliyorum ki müfredat bir taraftan sizi çok sıkıştırıyor. Ama öğrencilere lütfen anlamsız ödevler vermeyin. Bu sizin elinizde. Öğrencileri gerçekten yaparken kendilerine iyi hissettirecek ödevler vermeyi siz biliyorsunuz. Biliyorum. Lütfen bu gücünüzü kullanın. Biliyorsunuz ki aslında öğrenciler en çok size yakın. Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Yaşamın İncisi programının sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz Gupse Hanım. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Beni kanalınıza davet ettiğiniz için Sözlük Global ailesi size çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ilk konuğunuz olarak beni seçtiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.